İnsan dünyada hayal ettiği müddetçe yaşar. Yahya Kemal Bayatlı bu sözleri söylerken hayal gücünün insanı nerelere götüreceğini çok iyi biliyordu. Yıl bin altı yüz dokuz. Hezarfen dünyaya gözlerini açar. Çocukluk yılları İstanbul'da geçer. Eğitimi boyunca meraklı yapısıyla ve matematiğe olan ilgisiyle hep fark edilen bir öğrenci olur. Gençlik yıllarında evinde birçok deneyler yapar. Artık yetişkin olan Hezarfen'in bir gün içinde kuşlar gibi uçma isteği uyanır. Ve insanların da kuşlar gibi uçabileceğine inanır. İlk olarak Türk alimi İsmail Cevheri'nin kapılarla yüksekten atlayarak hayatını kaybettiği çalışmaları inceler. Daha sonra uçma konusunda meraklı olan Da Vinci'nin çalışmalarını da inceler. Kuşları, hava akımını ve insan bedenini inceler. Çocukluğunda tanışıp arkadaş olduğu Hasan Çelebi, Hezarfen'in yanına gelir. "Yav kanatsız, yine mi bunlarla uğraşıyorsun? Artık olmayacağını kabul et" deyip bağırır. Hezarfen'in kanat yapıp uçmak istemesi bütün şehirde duyulur. Ve bu durum dönemin hükümdarı dördüncü Murat'ın kulağına kadar gider. dördüncü Murat bu durumu yakından görmek için Hezarfen'in çalışma atölyesine gider. Hezarfen hükümdarı görünce hem korkar hem telaşlanır. Hükümdar ona ne yapmak istediğini sorar. Hezarfen hükümdara, "Hükümdarım, siz izin verirseniz kanat yapıp uçmak istiyorum" der. Bu duruma hükümdar çok güler. Hükümdar ona "Madem bu kadar eminsin, dene bakalım, kuş gibi uçabilecek misin?" der. Hezarfen bu duruma çok sevinir. Ve artık hükümdarın da izni olduğundan çalışmalarına hız verir. Uçmak için birçok deneme yapar. Ama her defasında başarısız olur. Hezarfen nerede hata yaptığını düşünürken arkadaşı Hasan Çelebi yanına gelir. "Dışarıda çok şiddetli lodos var. Sen hala bunlarla mı uğraşıyorsun?" der. Hezarfen'in kafasında bir ışık belirir. Eksik olanın kuşlar gibi rüzgarı arkasına almak olduğunu fark eder. Artık büyük gün gelmiştir. Hezarfen Galata Kulesi'ne çıkıp atlayışını gerçekleştirecektir. Bu büyük atlayışı hükümdar da seyredecektir. Hezarfen atlamış ve uçmayı başarmıştır. Galata Kulesi'nin tepesinden süzülmüş ve üç bin beş yüz metrelik uçuşun ardından Boğaz'ı geçerek Üsküdar'a inmeyi başarmıştır. Hezarfen hayal gücüyle neler yapılabileceğini tüm dünyaya kanıtlamıştır.